Sorry for the tight squeeze. Tell the commander her ace is in the hole.
Bölüm başlarken hiçbir zaman konuşma. Kesemiyorum sonra. <laughs> Bir de biterken.
Hey, check it out. No way. A Spartan?
For real. You better not be.
No, man, he's here.
Adam Lee'sine dönmüş.
Where did you find him?
Napping, out back.
<laughs> I'll bet. It's good to see you, Chief.
Miranda değil mi bu? Miranda mı?
Let's get you up to speed.
Neydi bunun adı?
The Prophet of Truth's ships breached the lunar perimeter, smashed what was left of the home fleet. Terrestrial casualties from the subsequent bombardment were extreme. Truth could have landed anywhere, but he committed all his forces here, East Africa, the ruins of New Mombasa. Then they started digging.
New Mombasa, yani yeni Mombasa'dan ne kaldıysa
What about Halo?
We stopped it, but only temporarily.
oraya indirmişler abi. Zaten yok olmuş savaşta.
Now the Prophet of Truth is looking for something called the Ark, where he'll be able to fire all the Halo rings.
Ark diye bir şey arıyormuş.
If he succeeds, humanity, the Covenant, every sentient being in the galaxy.
O Ark denen şeyi bulursa Halo'ları aktifleştirecek ve canlı bütün yaşamı öldürecek
Ma'am, I have Lord Hood.
Patch him through.
evrendeki.
Good news, Commander Keyes?
Good as it gets, sir.
So I see. What's your status, son?
Green, sir.
Glad to hear it. Commander's come up with a good plan, but without you, I wasn't sure we could pull it off.
Truth's ships are clustered above the excavation site, and his infantry has deployed anti-aircraft batteries around the perimeter. But if we neutralize one of the batteries, punch a hole in Truth's defenses...
I'll initiate a low-level strike. Hit him right where it hurts. I only have a handful of ships, Master Chief. It's a big risk, but I'm confident.
Hell, not again.
Emergency generators, now!
Shielding failed. They're down and charging.
As soon as they're up, reestablish contact with Lord Hood. Let him know...
You are, all of you, vermin, cowering in the dirt, thinking what, I wonder, that you might escape the coming fire?
Adam sana güveniyorum demeden öldük.
No, your world will burn until its surface is but glass, and not even your demon will live to creep, blackened from its hole to mar the reflection of our passage, the culmination of our journey. For your destruction is the will of the gods, and I am their instrument.
Cocky bastard just loves to run his mouth.
Does he usually mention me?
Give the order, we're closing shop.
Ma'am?
We're about to get hit.
All personnel, Defense Code Alpha 1, prepare for immediate evacuation.
The wounded. We're getting all of them out.
If I have to carry him myself.
Ma'am, squad leaders are requesting a rally point. Where should they go?
To war.
Ekipler bir konum istiyor.
We just lost the perimeter cameras.
Nerede toplanalım diye.
Motion trackers?
Nereye gidelim dedi. Ablamız da dedi ki savaşa.
They're down or we're not receiving. Can't tell.
Abla bir silah var mı ya?
Any of our birds squawking?
Didem pençelerin.
No, ma'am. Wait, Overwatch has contacts.
Ne yapayım? <laughs>
Phantoms closing on our position.
Any birds less than 5 minutes out? Bring them in. Tell everything else to scatter.
Aye, aye.
Never thought we'd have this many wounded.
Pelicans are gonna take extra time to load.
We knew they'd find us eventually. But we have a plan.
Türkiye nerede?
Let's make it happen. Let's go!
Yes, sir!
Türkiye.
Chief, move out. You too, Arbiter. The commander will brief you as you go.
Değil mi sen ne yapıyorsun?
Oraya değil, oraya değil, oraya değil, oraya.
Have a look at this, man.
Ben oraya baktım, orada bir şey bulamadım.
Follow me, sir.
Perimeter's this way.
Come on, sir. I'll show you the way.
Show you the way.
Base was built for some 20th century war.
Başka silah yok mu?
Full of old tech, like these door controls.
Tüm silahları alayım da Didem alamaz.
Dur.
Daha silah var bu şeylerde, raflarda.
Get those turrets up!
Aldım.
Watch your fields of fire!
How'd they find us? Probably just smelled you, man. Hey.
Prophet şey dedi bu arada.
Point of entry, best assessment.
Hangar Sergeant!
Agreed. Chief, Arbiter, get there!
Dünyanız yanana kadar, yani şey cam kalana kadar yanacak dedi.
We're with you, Chief.
Yeah, get some.
Sadece cam kalacak dedi. Neden? Çünkü cam yanmaz.
Squad guarding the hangar's real short-handed, Chief.
Kafayı sıyırmış. Hangardaki düşmanları indir diyor.
Chief?
Yapalım bakalım.
Good. This channel is secure. My fire teams are spread thin. We can't hold out forever. I need that hangar cleared for evac ASAP.
Ya
Araba da gitti.
gözümün önündeydi, dedim ki tam ben buna binerim. Brute mu geldi? Eyvah.
Evet.
Ablam Brute'un bir gelişi var bir de gidişi. Hadi bakayım.
Hey, open up!
Password, please.
You gotta be kidding me. What password?
The password so we don't open the door for brutes.
Do I sound like a brute to you?
Well, you could be held prisoner by brutes.
If I was held prisoner by brutes and knew the password, then the brutes could just force me to tell you the password and you'd open the door for them.
Kapıyı açmak için şifre diyor.
Brute olmadığını anlamam için şifreyi söyle diyor.
Okay, well now I'm definitely not going to open the door.
But we need ammo!
Well, why don't you go ask your brute buddies then?
Adam da diyor ki Brute değil olmadığım belli olmuyor. Adam da diyor ki Brute seni zorluyor olabilir diyor. Sonra adam da diyor ki bunu söylediğin için Brute beni şifreyi söylemem için zorlayabilir diyor. Açmıyor şifreyi. Biz burada kaldık. Buradan gidilmeyecek demek. Ben shift'e hep yanlışlıkla basıyorum. Sonra bunu açıyorum. Al. Savaşta kullanamıyorum. Buradanmış lan hani. Öldü oğlum onlar. Niye ölüyü tarıyorlar? Bu ne lan? Fare buldum.
Emin olmak istiyorlar galiba. Evet, fare çıkıyor her yerden zaten.
Aa, ışınlandın yine.
Wipe those bastards off the deck!
Ya bize niye şeytan diyorlar? Ayıp değil mi?
Shiny! It's the Chief!
Bizi gören herkes savaşmayı unutup şey... Oha Master Chief! Aa, yapıyor.
You're gonna be sorry! Stay out of my line of fire!
Ölüyorum.
Dirtball!
Bu bunu kırmıyor mu ya? Kırıyorum.
That showed him!
Öldüm. Ya buradan düşman belli olmuyor ki. Ayırt edemiyorum bile.
Ne be?
Ne oldu? Hayatım ben öldüm de.
Beyaz ışığı gördüm ben de. Ben anlamadım ki.
Ben de gördüm. Flashbang attılar. Geldim. Ablam beni koru. Yanımızda yanımızda. Bomba attı.
You're in my sight, idiot! Grenade out!
Öldüler.
Yine bir gemi geliyor. Değil mi? Ay şu mor olan hayvan gibi şey var ya. Artık yok.
O ne lan? Pelikan çıktı oğlum içeriden.
I'll take the turret.
Ona mı bineceğiz?
Büyük ihtimal.
Bravo Didem. Evet, Malton'da öleceksin şimdi. Durma da orada.
Chief, Op Center. Double time. The brutes are pressing hard.
Aa, ben binemedim.
Binilmiyor çünkü ben de binmedim.
Tamam o zaman.
Get back to Ops. Sen geri gel önce oraya. Kapıyı mapıyı kapat.
Hey, you hear that?
Yeah, and I don't like it.
Attention! Hostiles reported outside the barracks.
Following, sir.
Barracks are under attack. All available combat teams respond.
Burası da kapalı ki.
Anyone in the barracks, I need a sit rep, now.
Sen neredesin ya? Yanlış yerdesin. Ben geldim.
Gördüm gördüm.
Sir, this way!
Look! Coming out of the vents!
Lan!
Light 'em up! Light 'em up!
What the hell are these things, Sergeant?
Örümcekler geldi. Örümcek değil, sinekler. Lan kapı!
Hiç sevmiyorum ya.
Ben de bunlardan nefret ediyorum. Uzaktan bunları benim vurmam zor. Oğlum ne kadar fazlalar.
Great kill, sir! Oh, now that's
Ne oldu? Bir şey geldi. Aynı anda 5 şey mi öldü lan? Ölüyorum. Ha, kill şeyi var. Aynı anda kaç tane? Bir şey daha uçuyor. Öldü. Devam. Da nereye devam? Nereye? <laughs> Nereye? Ya orada kapı var, tamam gel gel.
Değil mi? Küçüldü birden ama.
If I try to hook up a timer, it might go off all by itself.
Johnson,
Mm-hmm.
you might want to put that out. Chief, have a look. A little going away gift for the Covenant.
Think I broke something.
We've linked it to smaller charges throughout the base. Johnson, soon as the evacuation is complete, start the timer.
Understood.
Good luck, everyone. See you on the last Pelican out.
Niye burnu öyle?
Chief, Arbiter, follow me.
Bilmiyorum.
Let's go Johnson. Ne kadar yavaş koşuyor.
Opso.
Düşman var her yerde.
Var. Bunlara direkt gideceğiz. Ya
Ay ya atma flash atma. O neymiş ya öyle? Lan kafama sıktı direkt öldüm.
gördüm.
Hayatım doğamıyor.
Doğamayacağım sen.
Onu indirsene. Öldür onu.
Öldüreyim. Ha bu buradaymış zaten.
Aynen. Saklan bir yerde. Geldim. Yanımızda bir tane var geldi.
Arkada da var. Bir de üstte de var. Dikkat ol. Tam cevap sanki. Baltalı geliyor.
Ne? Öldü mü?
Hı, evet öldü de sen de mi öldün?
Yo ben bunu açtım yanlışlıkla heyecanla.
Yo sen ölmedin.
<laughs>
Çünkü korktum.
Şunların mermilerini toplamam lazım. Buradan devam.
Tamam.
Buradan değilmiş.
Burası değil. Hı,
<laughs> E burası da değil. Burasıymış.
bak ya.
Sen de değil dedim be Allah Allah. Ananı.
Oranın buraya atmışlar.
Ayırma giderim.
You have been called upon to serve.
Hizmet et köpek dedi. Hizmet ver köpek. Ya bunlardan örümcek şey böcekler gelecek bu arada.
Öf. Burada mıyız biz? Çıkmayacağız değil mi buradan? Yok diyoruz.
Diğerleri nerede? Burada galiba.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Aa,
Adamı kurtardım. Atma o bombayı. Söverim. Hayatım biraz geri çekilsene. Pompalı mermisi arayacağım. Aptal gibi bomba attım ağzıma. Ya bir tane güzel bombam vardı, onu da attım be kardeşim. Ben onların içinden geçeceğim şu an. Birkaç pompalı mermisi bulursam çok güzel olacak da. Mermi yoksa şeyim var.
ama bulamıyorum.
Baltam var. Sıkıntı yok. Şimdi işlerinden geçmeye iniyorum.
Tamam. Bunları tarıyorlar.
Öldüm. Bakın.
Ölmedin ya.
Yok yok, ölmedim. Ama öleceğim.
Ama çok var.
Öldüm. Abi şeyi anlamadım ya. Vurdum yere. Vurduğum adam ölmedi. Arkasındaki öldü. Ne kadar saçmaydı.
Join the fight, Chief. We left you plenty.
Join the fight mı? Sen ağzına vururum çocuk.
Hayatım sağında da var. Onun arkasında hemen. Allah seni kahretsin.
Bu ne lan? Lan emcikliyor bu, bir şey yapıyor. Bu nasıl bomba? Patladı lan biri. Hayatım şu kenarda vardı bir tane, onu. Neyse ben öldürdüm.
Öldü.
Bana burada pompalı vermeyecektiniz.
Tamam.
Ben iyice burada Berserker'a dönüşürüm ki. Neredeler?
O altta.
Aşağıda. No you cannot. Geri çekil, geri çekil.
Aa, burası kanlıyor. Siz arkada yatın amcalar.
Ölüyor oğlum çoğu.
Hayır, bir sürü arkada asker var. Duruyorlar sadece.
Ben buradan nasıl çıkacağım? Ah! Ayağıma bomba attı şerefsizler.
Koca bir amca geldi.
Yine mi öleceğim ben burada galiba? Shield'ımın dolması lazım. Doldurtmuyor. Dolsun çıkacağım.
Patlayacak mı yine?
We all clear?
Bu ne lan böyle?
You did the best.
Benim şeyim nerede ya?
Let's get the survivors up to the hangar. There's an elevator just outside the barracks.
Dopazım nerede?
Ah,
Nice. Devam.
Elini.
Huh, do they even see us coming?
Aç kapıyı.
Sen de geleceksin galiba.
I'll miss you.
Bak ya, yüzümü açıldı.
Hayır, kapıya basınca açılıyor. Basınca açılıyor çünkü. Bak burada açma şeyi var.
Tamam, gördüm.
Commander, we lost the op center. Brutes attacked in force. Couldn't hold them off. Falling back to the hangar.
Helikopter geliyor.
But don't wait for us.
What should I do, ma'am?
Sansardan mı?
Hold position. I'm not leaving without him.
Yok.
Yukarıda uçan bir şeyler var ama ne olduğunu anlayamıyorum.
Ona mı biniyoruz? Gelin dostlarım.
Yep. Bir tanesi. Aa! Aa, adam burada kaldı.
Binemedi.
İki kişi kaldı. Zıplayınca daha hızlı gidiyor.
İki askeri harcadınız be.
Ma'am, I've got movement. Above and below. Brutes. They've got jump packs.
They're going after the thrusters. Shake them off, Lieutenant.
Uçuyorlar. Bir şeyler var burada.
Bu şerefsizler bana demon deyip duruyor. Bak benim yani kırıyorlar beni. Üzülüyorum. Kim ateş ediyor? Uçuyorlar mı hala bir kenarda? Evet, patlayarak uçuyorlar. Başka nerede?
Havadan iniyor onlar. Zemine.
Ya ne oldu? Abi biri bombalıyor, bir şey yapıyor. Ya da şeyler mi patlıyor bunların sırtındakiler?
Kesin ben de öleceğim ha. Sen de o da.
Doğdum zaten. Silahıma bakın ya. Birini buldum.
Bunlar aşırı güçlü bu arada.
Güçlü değiller de patlıyorlar. Bubble shield gibi mi? Ben şeyi istiyorum ya. Patlayacak o.
We got one!
Tamam. Vallahi uçuyordum, aşağı doğru uçuyordum.
Pelikan
Drone!
Aşağı doğru uçuyor.
geliyor.
Go! I'll cover you.
O kadar güzel zıpladım ki böyle diye inecektim aşağı. Buna binecek miyiz? Bu bizim için değil, adamlar için herhalde.
Evet, yine binemiyor.
Aşağıdaki şeyleri temizlememiz lazım. Kaldıysa. Kalmadı herhalde.
Brutes. In the op center. They disarmed the bomb. Sorry, Commander, there were too many. Even for me.
Chief, get back to the op center. Kill those brutes.
Ya üçüncü gidişimiz oraya artık.
Rearm the bomb.
Sıkıldım ya.
I've got to get these men out of here. But I'll radio with another exit. Good luck.
Cloaking. Aa, görünmezlik şeyi var burada hayatım. Al istersen, yerde bak. Cloaking yazan. Gir içeri. Ne yapıyorsun diyor orada?
İçeride mi?
Allah aşkına orada hiçbir şey yok ya. Cloaking yazan bak. Ha, o yerdeki. Tek kullanımlık mı lan bu? Bomba bomba bomba!
Bir kendin öldün ya.
Ya patlamayınca gidip alınıyor mu diye bakacaktım, öldüm. <laughs> Hadi gideyim. Tek kullanımlıkmış ben. Neyse. Neyse. Yapacak bir şey yok. Niye böyle patlattık beni yani? Oldu mu şimdi? Salak salak yerlerden zıplıyorum. En sonunda öleceğim ama ne zaman acaba?
Burada ne var?
Aa, arabanın tekerlekleri yan olmuş. Biri gidiyor mu acaba?
You will be the protectors of Earth and all her colonies.
Dünyanın ve bütün kolonilerinin koruyucusu olacaksın dedi.
Uuu, senin için.
Pompalı mermilerimi bunları harcamam ben bu arada.
Uuu.
Çekil önümden. Hayatım. Önümden çekil. Hayatım sağdakini vursana. Önünden çekildi, duruyor sadece.
Sağdaki ne var ki?
Lan düşmana sıkıyor mu? Keyfime mi sıkıyorum orada?
Hadi ne var ki? Ne olacak? Düşman mı? Bu ne oğlum? Aha oraya öyle git. Aynen aynen öyle kal orada. Aynen savaş dümdüz. Sıkacağım vallahi şimdi kafana bak. Hala dümdüz Niye bana bomba attın?
Ya bak şey yaptım ya. Ben sana atmadım.
Niye bana bomba attın?
Şeyleri karıştırdım yine.
Terbiyesiz.
Tuşları. Bomba atmadım sana, attım mı?
Attın ağzıma gördüm.
Karıştırdım ben tuşları. Bundan oldu abi.
Neyse Didem beceremeyecek bunu. Ben en iyisi şu silahı alıp öldüreyim hepsini.
Hmm.
Var mı başka? Kalmadı. Tamam, pompalıyı geri alabilirim.
Head through the motor pool to get to the op center.
Pompalı mı yerde mi lan? Değil. Tamam. Nereye gidiyoruz? Buraya.
Lan
Bunları bak, bunları kullan dediğinde sonra Q yaparsan bunu çıkartıyor ve taşıyıp götürebiliyorsun. Plazma cannon'ları.
ne ya?
Var mı başka bir şey?
Temizlemişsin hayatım hepsi. Yok.
Bombayı aktifleştirdim.
That did it, Chief. Bomb's armed.
We got your exit. A service elevator in the hangar. Head downstairs, cut through the caves.
Ne yapacağız şimdi?
Şeye gideceğiz asansöre.
İnsan nereye gideceğimizi söyler de giderdik yani o zaman. Buradan aşağı herhalde.
Bence de burada da bir şeyler var.
Evet aşağı çünkü düşmanlar burada.
Len
Sağa sağa buraya.
şey bir süresi var mıydı?
Neyin? Bilmiyorum ki.
Yani
Hayatım düşmanlar var. Sadece yürüme yeri değil bura. Koş koş gel. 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 Gel ablam gel gel. Topla gel gel.
geldi.
Buradan. Tövbe bismillah.
Cortana.
There will be a great deal of hardship on the road ahead.
Ne yapıyor? Flört ediyor. Gözlerim acımaya başladı ya.
Bunlar niye kaçıyor?
Bombayı hissettiler galiba.
Ulan! Böceklere yapsaydım keşke onu ya.
Bunlar bayağı hızlı kaçtı.
You will become the best we can make you.
Ablacığım salacak mı?
Yo. Esansör nerede? Siz şimdi yemediniz mi naneyi?
There isn't much time, Chief. Find that elevator.
Hayatım asansör burada mıydı ya? Neredeydi oğlum asansör?
Ya hatırlamıyorum.
Gel gel.
Kırmızı turunculu bir yer.
Gel gel. Bir şey buldum ama. Topuk.
Doğru buydu galiba ama.
Topuk.
Niye çıkmıyor?
This place will become your home.
Takıldı. Düşüyor oğlum, çıkması lazımdı.
Çok terslik var.